Coffee Factory kafenin açılışındayız. Neler söylemek istersin?
Böyle güzel bir yerde, böyle bir güzel mekanın da açılması Beylikdüzü'ne değer katar. Çok güzel bir yer. İnşallah bu vadinin tabii ki bu mekanlara çok faydası oldu. Yaşam Vadisi'nin açılmasıyla buralar, buralar hareketlendi. Ben şunu da söylemek istiyorum. Bir dahaki dönem e, Mehmet Murat Çalık Beylikdüzü'nü hiç kimsenin inana, inanamayacağı bir şekilde bir Beylikdüzü yapacak. Bunu Beylikdüzülere de buradan müjdesini vermiş olayım. E tabii ki arkadaşımızı da tanıyorum. Allah ona hayırlı işler versin. İyi bir kardeşimiz. İnşallah yolu açık olur. Böyle güzel esnafların da Beylikdüzü'ne değer kattığı için de hepsine teşekkür ediyorum. Güzel şeyler.
Beylikdüzü nokta com nokta tr ve Lonca Medya olarak biz de size teşekkür ederiz.
E ben zaten her zaman size teşekkür ediyorum ya. Lonca Medya benim olmazsa olmazım.
Çok teşekkür ederim.
Sağ olun. Allah sizin de yolunuzu açık etsin.
Amin cümlemiz.